Katil İsrail alçakça saldırılarına hala devam ediyor. İktidara sormak istiyorum. Bu alçaklarla mı normalleşeceksiniz? Bu katillerle mi normalleşeceksiniz? Gördünüz mü alâ-i vâlâ ile karşıladığınız tineti bozukların son tavırlarını? Filistin davası her Müslümanın önünde bir sınav kağıdıdır. Bu sınavda sınıfta kalan diğer tüm derslerinden geçse bile hiçbir anlamı ve kıymeti yoktur bunun. Saadet Partisi olarak biz bugün yine en yüksek sesle haykırıyoruz. Biz İsrail'in bu anormalliklerini, insanlık dışı katliamlarını ve alçak saldırılarını şiddetle lanetliyoruz. Biz dün olduğu gibi bugün de Filistinli kardeşlerimizin yanındayız ve ilelebet yanlarında durmaya da devam edeceğimizin bilinmesini isteriz.